Selam arkadaşlar, yine ben yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki videomuzda yatak ayarlarını yapmasını göstermiştim videolu ve sesli anlatım olarak. Bu videomuzda ise emlağa resim ekleme. Ben yine aynı yerdeyim. Aynı yerden çıkmadım arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken işlem yine basit. E, metin düzenleyicimiz her zamanki gibi açık. Yapmamız gereken yeni amaç, yani kilidin yanındaki listeyi tıklıyoruz. Ve buradan levha yazıyoruz. Levha yazdıktan sonra arkadaşlar, levha yazmışım ben, pardon. Levha yazdıktan sonra arkadaşlar şurada hemen e, levhalarımız geliyor. Size şuradan göstereyim. Aa, levhaların ismi de değişmiş. Uuu, bu ne? Neyse arkadaşlar şuradan e, levha bu niye olmadı diye bakıyorum ben de. Evet. Ya. Tabi levhanın ismi değiştiği için bu ne? Neyse önemli değil. Levhalarımız çoğu değişmiş ya da güncellemeden dolayı değişmiş de olabilir. Evet, levha yani yine sonuçta geldi. Evet arkadaşlar, levhamıza tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra levhamız gelir şimdi. Evet, geldi. Ve arkadaşlar levhamızı gördükten sonra yarata tıklıyoruz. Yarata tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradan rotasyondan yüz seksen derece çeviriyoruz. Çevirme işlemimiz gerçekleştikten sonra şöyle yerleştir diyoruz. Yerleştirdikten sonra bunun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Yani boydan yüksekliğini ve genişliğini, Y'den yüksekliğini, Z'den genişliğini her evde farklı olabiliyor arkadaşlar. Onu da e, evde farklı oluyor derken X bazen e, genişlik oluyor, Y uzunluk olmuyor, e, da, e, en boy oluyor. Neyse arkadaşlar ben onun geçeyim. Şurada herhangi bir resim aratıyoruz. Mesela ben Google açıyorum. Google açtıktan sonra resim iki bin on iki kafadan attım arkadaşlar. Görsellere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir resim seçeceğiz. Ben şunu beğendim arkadaşlar. Yeni sekmede aç diyoruz. Yeni sekmede aç dedikten sonra arkadaşlar resimlerimiz geliyor. Gördüğünüz üzere.
Bunu sağ tıklıyoruz. Resim U R L'sini kopyala işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar komut dosyasına geliyoruz. Komut dosyasına geldikten sonra şurada Cached e, Web Build var. E, bazı arkadaşlar bunu karıştırıyor. Üsttekini alttakini karıştırıyor. Cached e, e, Web Build. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonraki üst kısma U R L'mizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonraki işlemimiz kilide tıklamak. Kilide tıkladıktan sonraki resmimiz de geliyor. Yani arkadaşlar e, üstteki ile alttakini karıştırmayın. E, Cached Web Build olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin. Benimle kalın. Farkı ve tarzı benimle yaşayın.